Merhaba arkadaşlar. Bugün size network işinde, yani tavsiye işinde nasıl davet ve reklam yapılabileceğini anlatmak istiyorum. Şöyle, biz reklamı ürün ya da firma üzerinden yapmıyoruz. Tamamen yaptığımız tek nokta şudur. Biz ürünleri insanlara kendimiz kullanarak tavsiyede bulunabiliriz. Mesela bir yakın zamanda arkadaşınızla konuşmuşsunuzdur artık iş hayatında zorluk çekmeye başladığını ya da bir arkadaşınızla oturduğunuzda ev temizliklerinde ve benzerini çok zorlandıklarını ve istedikleri şekilde temizliklerinin olmadığını anlattıklarında biz onlara sadece sana yardımcı olabilir miyim diyoruz. Onlar zaten evet dediklerinde biz de onlara diyoruz ki tamam o zaman benim şu anda ajandam dolu, bugünüm dolu, senin için de uygunsa Prestige'de yarın anlaşalım deyip yarın saat bir gibi ajandamıza bakıyoruz. Çünkü biz önemli bir iş yapıyoruz arkadaşlar gerçekten. Bizim ajandamız ne kadar doluysa biz o kadar iyi iş yaptığımızı e, karşı tarafa iletebiliriz. Çünkü bizim gerçekten e, zamanımız kıymetli. Herkesin olduğu gibi. Ama biz herkese e, aynı saate verirsek kimseye yetişemeyiz. Dolayısıyla bu şekilde ve ertesi günü biz onunla aynı saatte görüşmemiz gerekiyor. Görüştükten sonra ise e, biz insanları dinlememiz gerekiyor. Yani en güzel şey dinleme. Dinleyebiliyorsan karşı tarafı, onlar zaten ne istediklerini gösterebiliyorlar. E, sonrasında ise e, öncelikle ürün e, anlatıyoruz, e, sistemi anlatıyoruz ve ilk başta da şirketi anlatıyoruz ve sonrasında e, bu kadar anlattıklarım içerisinde senin ilgini çeken, en beğendiğin nokta ne oldu diye soru soruyoruz ve bu şekilde güzel bir daveti e, sonuç vermiş oluyoruz. Unutmayalım arkadaşlar, biz e, adayımızın nedenlerini, yani ilk bağ kurmazsak eğer e, bu görüşmeden çok bir şey çıkmaz. Çünkü insanların nedenlerini öğrendiğimizde karşı tarafa daha böyle içtenlikle onları samimi olarak dinleriz ve bu şekilde insanlara yardım edebileceğimizi göstermiş oluruz. E, lütfen e, adaylarınızı çok iyi dinleyin. E, bunlar zaten kendileri gösteriyorlar ne istediklerini. E, bu şekilde ya da e, davet ettiğinizde şu kelimeleri kullanırsanız çok faydasını görürsünüz. Merhabalar, nasılsın? Uzun zamandan beri görüşmedik. E, sana anlatmak istediğim önemli bir konu var. E, seninle yarın görüşelim mi? Şeklinde mesaj atabilirsiniz. Çünkü telefonları açmayabiliyor insanlar. Çünkü yoğun olabiliyorlar. E, en güzel davet şekli mesaj atma şeklidir. Mesaj attığınızda gerçekten sonucunu alabiliyorsunuz. Bu şekilde ben bir kısa bir video çekmek istedim. Eğer memnun kaldıysanız Bu e, videoyu beğenin. E, sayfamı da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yararlı bulduysanız paylaşabilirsiniz e, ya da e, yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.